Çanakkale içinde toplar kuruldu. Çanakkale içinde toplar kuruldu. Vay bizim uşaklar orada vuruldu. Of gençliğim eyvah. Vay bizim uşaklar orada vuruldu. Of gençliğim eyvah.
Aman Allah'ım.
Kordon, hadi kendine gel. Dostum hadi, sırası değil, topla kendini. Hadi!
Gelin lan şerefsizler! Burası bizim evimiz lan!
Başka kimse yok mu lan?
Tamam koçum, tamam. Hadi aslanım. Geçti. Geçti.
Kordon! Canlı bomba!
Allahu Ekber.
Oh.
Lan torpilli. Utandırdın bugün beni.
Allah'a yüzümüz olsun yeter komutanım.
Aferin çaylak.
Lan şerefsiz. Sizi kim gönderdi lan? Ha? Karargaha senin gibi itleri saldırtan kim lan?
Ateş et.
Çöktürün lan şunları.
Çök lan, çök! Gel de çöktürsene lan. Gel! Sen de durma lan alçak. Emir ver köpeklerine de sıksınlar.
Burada emirleri ben veririm yüzbaşı. Çök diyorsam çökeceksin. Yazık lan. Yıllarca kardeşini aramışsın. Tam bulmuşken başına gelenlere bak. Yeğenin de geberecek yüzbaşı.
Korkmuyorum senden albay.
Koçum benim. Sakın korkma, tamam mı? Ölsen bile bu itleri sevindirmeyeceksin, tamam mı Yusuf?
Tamam dayı. Merak etme sen.
Bak sen. Büyümüş de bana dikleniyor velet.
Senden korkmuyorum. Öldürsen de korkmuyorum.
Lan şerefsiz. Çocukla ne uğraşıyorsun lan? He? Ben buradayım ya lan. Hadi gelsene lan. Teke tek halledelim şu işi.
Ben kahramanlığa değil, sonuca bakarım yüzbaşı. Senin bu dili uzun yeğenin senden önce ölecek. Ve sen bunun acısını yaşayacaksın.
Lan şerefsiz. O çocuk. Çocuk lan o çocuk!
Çocuk mu? Ben çocuk görmüyorum burada. Bir hain görüyorum.
Korkmuyorum senden. Korkmuyorum. Dayı, annemi bulursan ona hiç korkmadığımı anlat dayı.
Aferin sana aslanım.
Korkma. Sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak.
Sus ulan sus! Sus!
O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir. O benim milletimindir ancak.
Sus dedim lan sana! Sus diyorum lan! Keserim sesini.
Koçum. Aslanım benim. Aslan yeğenim. Sakın korkma, tamam mı? Bu şerefsizden sakın korkma. Hepsini sonuna kadar oku.
Çatma, kurban olayım çehreni ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal.
Yeter lan yeter!
Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
İyi lan o zaman. Öl o zaman!
Hayır! Koçum! Ulan seni gebertirim! Bırakın lan! Ulan bırakın! Şerefsizler bırakın! Bırakın! Bırakın!
Gebertirim lan seni!
Şerefsiz! Seni öldüreceğim lan! Seni geberteceğim lan şerefsiz! Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zinciri vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim. Bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları. Enginlere sığmam taşarım.
Sus ulan gebertirim seni! Sus!